Svaceis'ten hepinize merhaba, ben Türker.
Ben Makoko yani Yusuf.
Ben de Türker Efes yani aslında. Neyse. Sol. Şimdi biz şey açtık, emek server'ı açtık Rusya map'inde. Tamamen emek yani, plugin falan da yok. Hiçbir şey yok. Sadece emek. Normal zorlukta bir server. İsmi YouTube Svaceis Sektör TR Emek. Şu an serverda gece 12, 7 kişi var. Az önce video çekerken 10 kişi vardı. Biri ban yedi. <laughs> Yani şu an 7 kişi var. İkisi biziz. 12,5 saat bu arada. Gelin biz burada oynayacağız. Tabii ki admin olarak. Tabii ki admin olarak değil, oyuncu olarak oynayacağız burada. Hani biz de emek kasacağız. Survival yapacağız. İsterseniz videosunu falan da çekeriz. Öyle. Ya belki birkaç gün falan adminlik yapabiliriz. Hani düzeni oturtmak için, hani insanlar gelip işte şöyle yap da böyle yap da beni buraya teleportla falan diyorlar ya.
Ya mesela az önce biri geldi ve reklam yaptı yani kendi başına. Dedik reklam yapma, ban yersin. O da dedi ki ben aç değilim. Türker de dedi ki yani aç olmazsan ban yemez misin dedi. O da hayır yemem dedi ve ban yedi. Yani ben ne kadar onaylamasam da böyle bir durum yaşandı. Ya arkadaşlar, bizim bu server'ı kurmamızın amacı bizim izleyenlerimiz var. Bizi takip eden insanlar var, sağ olsunlar. Onlar burada gelip hep bana soruyorlar, abi server açacak mısın? Abi işte bildiğin güzel bir emek server var mı tarzında. Burada gelip 24 kişi, hiç kimse birbirinden kavga etmeden, küfürleşmeden, yani yaşınız ne olursa olsun gelin ve oynayın. Bu kadar. Yani burası ne?
13 kişi gelmesin bir anda.
Arkadaşlar ya benim aslında aklımda şöyle bir şey var. Çomarları da mı alsak? Onlar da sonuçta bir insan. Yani ne kadar da çomar da olsa
He, biz çomar da insandır ama.
çomar insan. Mukas kim?
Ya hav hav çomar. Ama
Mukas'ı nereden tanıyorum? Mukas kimsin? Neyse. Ya onlar da gelsin, adam akıllı oyunu oynarsa oynasınlar. Biz kimseye bir şey demiyoruz zaten. Biz bu çomarlar gibi insanları birbirine banlattırmıyoruz falan filan. Kit var mı? Hayır. Hayır. Paso. Vanilla. Niye benden önce yazıyorsun?
iyi yaşa.
Teşekkürler canım, sana göre.
Ya herkes gelsin. Burada adamına göre muamele yok. Herkes, düşmanımız varsa gelsin. Dostumuz varsa gelsin. Kim varsa gelsin. Emek oynamak isteyen kim varsa gelsin. Hani
Evet, adam akıllı oyununuzu oynayın. Biz burada
ya bize laf atmayacaklarsa, bize küfür etmeyeceklerse gelsinler. Hani burada da çatışabiliriz. Hani 13 kişi buraya da yığılsınlar. Bir şey olmaz.
biz iki kişiyiz şu anda.
Oynarız. Oynarız. Amaç eğlence zaten. Yani gelsinler. Oyunun dozunu yani oyunun dozunu abartmayın, hani küfürleşme falan olmasın.
Ben bazı aklımda bazı kişiler var. Onlar zaten girdiği anda ben onları banlayacağım. Ban listemde bazı 2-3 kişi var. Onlar haricinde başka kimse öyle çomar da olsa ne olursa olsun gelsinler. Oyun mu oynamak istiyorlar? Oynasınlar. Seri mi çekmek istiyorlar? Seri çeksinler.
Ha, video çekmek serbest.
Sıkıntı yok.
Ama eleştirilerinizde kötü bir şey varsa onları lütfen tatlı bir dille hani belirtin.
Yani gelip çekebilirsin.
Böyle ay bok gibi falan filan demeyin. Telif hakkı açabiliriz öyle.
Hayır, hayır ya telif melif değil. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Ama onun dışında hani kötü bir soru işte şu yanı kötü, bu yanı kötü diye eleştirisel konuşursanız daha iyi olur.
Ya şöyle yalan yanlış şeyler uydurmazsanız sevinirim. Çünkü ben ve Türker kardeşimiz burada durmamızın, admin olarak durmamızın amacı şikayetleri yani şikayet var mı yok mu? Ben server'e giren adamlara bakıyorum. Bir 10 dakika bekliyorum. Yanına teperim. Dostum şikayetim var mı? Yok diyor. Tamam diyorum, gidiyorum. Böyle bizim amacımız şikayetleri önlemek. Herkes biz oynayamadık. İnsanlar düzgün bir şekilde emek server'da oynasın. Herkes oyunu tadını çıkarsın ki şu an çok birbirine arkadan vuran olsun, birbirine küfür edenler olsun. Burada herkes öldün, öldün mü öldüm. Tamam diyeceksin. Durum bundan ibaret. Herkesi bekliyoruz. Tabii biz öyle karşı çıkan olur, hani laf atan olur. Direkt banlayacağız. Hani hiçbir şekilde afları yok. Sonra niye beni banladın, niye öyle yaptın diye bir şey yok. Arkadaşlar eğer banlanırsanız banınıza geri açılmayacak. Çok böyle hani şey olmazsa hani tamam açalım demediğimiz sürece de banınız
Yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız bana açmak için aşağıdan iletişim adreslerini vereceğim.
ya olabildiğince yanlış kişiyi banlamayacağız.
Farklı amaçlar için şey yapmayın. Farklı amaçlar için şey yapmayın. Hani biz gene de belki hatamız falan olur. Söyleyin işte neden banlandığınız sebebini falan.
Tabii ki biz değil. Ya ben zaten banlayacağım kişileri yazacağım. Bir nedenini de yazacağım. Yani ondan öyle gelip burada ana bacı küfür edip de sonra da ben banlandım, beni yanlış yere banladınız da dememeniz için. Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Biz sizi bekliyoruz. Şu an serverdayız. Gelip istediğiniz gibi şey yapın.
Server'ın ismi tekrardan ay zombi.
Server IP ve portu atalım. Çünkü server ismi ne kadar versem de IP ve port.
IP ve portu da aşağı yazacağım. İsmini de falan yazarım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye. Bye.
Bye.